Millet olaraktan kardeşlik, kardeşlik, kardeşlik.
Hepsine iyi demek de olmuyor, kötü demek de olmuyor.
Yanlış yanlış. Yemin ediyorum yanlış.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bir tweet yayınladı. Tweetinde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve H D P Eş Başkanı Pervin Buldan'ın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı. Bazı İYİ Partili milletvekilleri bu duruma tepki gösterdi. Meral Akşener ise arkadaşların fikirlerine saygı duyuyorum dedi. Biz de halkımıza bu konuyu soracağız. Bakalım konuyu nasıl değerlendirecekler?
Şimdi bir milliyetçi olaraktan gidip H D P ile Meral Akşener'in kutlaması yanlış bir şey. Meral Akşener milliyetçiyim diye gidip H D P ile yani yan yana duruyor. E, yani bir Türk milleti bunu tasvip etmez yani kesinlikle.
Ekrem İmamoğlu belediye başkanı olduktan sonra hizmetleriyle olsun, karizmasıyla olsun bayağı bir gündem olan bir şahsiyetti. Yalnız bu en son attığı tweet bence çok tasvip edilecek bir tweet değil. Çünkü H D P ile diğer şeyleri bir tutmaması lazım. Kesinlikle bunu ayırması lazım diye düşünüyorum. Zaten oldu bitti. Ekrem İmamoğlu olsun, C H P olsun, H D P ile arasına mesafe koyamamasından dolayı bir türlü bir adım ileri gidemiyorlar. Hala bunun farkına varmış değiller bence. Buna dikkat etmeleri lazım eğer iktidar olmak istiyorlarsa. Ama dediğim gibi bu tweet'i ayırması gerekirdi bence. İkisini bir tutmaması gerekirdi diye düşünüyorum. Çünkü H D P demek P K K demek. Birisi tam ikisi aykırı şeyler. Birisi bir tarafta, birisi bir tarafta. H D P demek P K K demek. Yani onu ne demek şeyle bir tutabilir misiniz? Bir milliyetçi, muhafazakar, ülkesini seven, vatanını seven bu insanları e, diğer partilerle bir tutamazsınız. Bence bunu ayırması gerekirdi. Bu tür şeylere dikkat etmediği sürece e, aynı puanda kalacaklardır. Hatta daha geriye de gideceklerdir bence.
Yani iki, ne olursan ol yani kutlanması gereken bir durum. Ben onu anlarım yani, onu anladım.
Şimdi o H D P olmasaydı zaten İstanbul Belediye Başkanı olamazdı haliyle. O öyle davranmak mecburiyetinde ama Meral Hanım tabi bunlara hiçbir ses çıkartmıyor nedense. Yani yanlış bir şey. İmamoğlu'nun yaptığı zaten kendine göre doğru ama diğerlerine, Meral Akşener'e yanlış yaptı. Ama Meral Hanım da bu hususta hiçbir şey söylemiyor. Yani yanlış bir şey yaptı. Yani bu ortamda zaten P K K'nın yaptıklarının karşısında H D P zaten P K K'la ortak beraber. Onun siyasi kolu zaten.
Yani bu çok büyük yanlış bir şey. Bu nasıl olacak bilmiyoruz da bu ittifak ittifak anlaşmaları ters bir şey. H D P kim yani? Biz Türk insanı. Ha, on üç tane şehidimiz oldu. Unutuldu gitti. Şimdi işimiz gücümüz yok. Bundan mı ilgileneceğiz? H D P ile mi uğraşacağız?
AK Parti tek başına başkan. Gel bir ülkenin başkanı, cumhurbaşkanı her gün gündem olmaz ki, gündem değiştirmez ki ne? Yanlış yanlış. Yemin ediyorum yanlış.
Zaten o adamın çizgisi belli o insanın. Ben beğenmedim yani. Yerinde de olmadı. Şu ana kadarki icraatlarından da yani anlaşılır Ekrem Bey'in ne yaptıkları. Taban tabana zıt olan insanları aynı çatı altında göstermek iyi bir şey değil. Yani olmaması lazımdı.
Ayrı ayrı sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlasaydı bir problem olur muydu?
Hayır canım, niye olsun? Ya mesela bugün Diyarbakır'daki annelerin de e, Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayabilirdi. Mesela e, Pervin Hanım'ın yerine onları kutlayabilir. Onlarınkinle Meral Hanım'ınkini aynı e, karede göstermiş olsaydı olurdu yani. Sıkıntı olmazdı.
Devamlı yanlış yolu tercih ediyorlar. Evet, dinine, ırkına o bizi ilgilendirmez. Bize hep, bizim hepsine saygımız var. Olmayan işleri olmuyor diyecekler bunlar. Bizim ülkemiz dünyada tek bir ülke. Bunun Lazı da öldü, Kürdü de öldü, Türkü de öldü. Hepimiz ortak, hepimiz kardeşiz. Yalnız bunların yönetimi tuttuğu yönetim yanlış yoldalar. Hiçbir Türkiye için bir çalışak, şunu yapak diyen olmuyor. Yani diyecek kelime bulamıyorum ben bunlara. Bir önemli olan bizim bayrağımız, toprağımız, vatan, e, vatanımız, atalarımızın, dedelerimizin akıttığı kanı korumak, yönetmek, bununla mücadele etmemiz lazım.
Ancak biz kardeşlikle her şeyi çözeriz. Ayrım gayrım hiçbir millete bir fayda getirmez. Allah ümmeti Muhammed'e birlik beraberlik versin, kardeşlik versin. Kalkınalım, elin yabancılarına ezlik yem olmayalım. Müslümanlara Allah kardeşlik, birlik, beraberlik versin. Allah her iki dünyada mutluluk versin, cennetler versin. İnşallah iyi olur. Allah bu hastalığı başımızdan def eder bütün insanlık alemi olaraktan.